Swish, swish, swish. Swish, swish, swish. Wipers on the bus go swish, swish, swish.
Gel çevireyim. Bırak şimdi babanı. Gel tutayım seni, gel. Kimi çevireyim suda?
Seni severim ben.
Gel çevir. Çok güzel. Çok güzel. Çok az kaldı babanın elini tutmana. Alin de geliyor. Çok az kaldı. Aferin kızıma.
Aferin, aferin kızlarıma.
Aferin. Şimdi pofidik pofidik döneceğiz. Gelin. Sıra sende. Kucaksız gel. Beraber yürüyorsunuz. Bakın. Buradaki taşları bulalım. Gelin. Kırmızı taş bulalım. Gelin ama buradan. Orada yok. Kırmızı taşlar burada.